Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Emice kaç gündür ben seni arıyorum ya.
Nasıl yani beni arayış?
Kaç gündür telefonla arıyorum seni.
He?
Telefona bakmıyorsun ya.
Nasıl bakmayarım ula? Benim telefonum her zaman açıktır.
Ya nasıl esnafsınız ben anlamıyorum ki ya.
Ne oldu hayırdır?
Yani mali satana kadar her şey iyi güzel. Mali sattıktan sonra adam tanımazsınız ya.
Ya tamam ne mal sattık sana da ne oldu? Bir şey mi oldu yani?
Ya Emice bana sattığın kombi bir haftadan beri olmuş makarna süzgeci.
He?
Dibinden çıkmayan su yok.
Ya, su akı diyor yani.
Aynen öyle. Arayarım seni ki ya Emice bu ne olacak ne edecek? Telefona baktığın yok ya. İki defa dükkana geldim, dükkanda yoğudun. Buradaki adamlar da değiller ki patronla konuş. İyi de ben bir haftadır leğenle duruyorum eve ya.
Ya tamam da ben oraya sıfır kombi taktım. Nasıl kaçırıyor ya?
Ya ben ne bileyim Emice sıfır kombi taktığında nasıl kaçırıyor deyine. Usta da sensin, satan da sensin. Ben onu bunu anlamam Emice. Ben artık bir haftada çıldırmışım. Paramı ver, gel kombini al.
Ya nasıl paranı vereceğim de keli kombi? Peki sen deldin onu. Peki yalnız peki kurcaladın onu.
İyi de benim kombiyle ne işim olur ki ben kombiyi deleyim ya? Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ben kombiyi niye deleyim ya?
Ya ben sana kombi ne kadar oldu sadalı?
6-7 ay oldu.
6-7 ay oldu. E tamam 6-7 aydır kaçırmadı da şimdi mi kaçırıyor yani?
İyi de Emice ben ne ettim kombiye? Kurban olayım ya. Yani sıfır kombi değilsin, altından kaçırıyor.
Peki.
6-7 ayda bir kombi kaçırır mı ya?
Allah Allah, peki evde çocuklar kurcaladı mı?
Yahu çocukların kombiyle ne işi var Emice? Ben onu bunu anlamam. Hiç bahane bulma. Paramı ver, kombini al.
Ben orada kombi de almayırım, parayı da vermiyorum, anladın mı?
Almay mısın?
Almayırım. Parayı da vermiyorum.
Emice sen benim babamın kim olduğunu biliyor musun?
Nereden bileceğim onu? Git anana sor onu.
He?